Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın yeni bölüm dizisinde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel. Asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın. Sayımızı görmüş olalım arkadaşlar. Dizimizin yeni bölüm... Ferit Yusuf'la yüzleşecek ve büyük kavga çıkacaktır arkadaşlar. Seyran Ferit'in bu hareketlerini sindiremeyecek. Sunay Yalı'ya gelin geldikten sonra hemen Halis Ağa'ya torun verecektir ve Halis Ağa'nın torun hasreti sona erecek arkadaşlar. Ama Suna çok mutsuz olacak. Aklı fikri hep abilinde olacak arkadaşlar. Video analizimiz bu kadar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için. Hoşçakalın. stop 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 stop